Hepinize selam beyler, bayanlar. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugünkü görevimiz önce bir İvan'ın oraya gideceğim. Kira alacağım. Tabi giderken egzoz falan var. Onları bir kapatacağız. İzleyin siz de, ben videoyu falan çekerim, izleyin yani. İzleyin abi. Harbiden bak. Ağır yaşamlar motorla. Olaya bir bak. Şakasız ağır yaşamlar ya.
Nerede kaldım? Bakayım çekiyor mu? Kayıtta, tamam. Niye uzun zamandır motorla çıkmıyorum? Bir GoPro almayı bekliyordum. Şimdi bir tane Hero on üç aldım. Hero on üçte şimdi size bir yandan içerik üretmeye çalışıyorum. Bir yandan üniversite sınavım var, bir yandan da böyle bir işe gireceğiz yani. Kendi işimi açacağım nasip olursa. Onlarla uğraşıyorum. Hani bunları halletmeye de çalışıyorum işte, bir yandan da dediğim gibi manita izin vermiyor. Neymiş efendim, tehlikeli sürüyormuşum. Hayır arkadaş, ben sakin bir şoförüm. Ve yol da veriyorum. Neden? Çünkü yol hakkını onların ol... Yo, yol hakkı benim. Sağdan gelen benim oğlum, kasis var. Ama neyse, ben sakin bir şoförüm. Kafam rahatladı ama şarkı dinleyebiliyorum. Çok yanlış girdim ama çok yanlış girdim ya. Yanlış yerden girdik a**. Burada çevirme alıyor ana ya. Polis abimiz geçerse benim de kafam rahatlayacak. Geçti mi? Geçti. Efendim? Kanka motor üstündeyim. Bir dakika beklesene. Kanka bir aşağı ineyim, orada Ulus'a gidiyorum, video çekiyorum. İşim var biraz. Kapatsana kanka. Kanka bir kapatsana. Sonra gel, ne oluyor? Hadi bay bay.
Şimdi mecbur ara yollardan gideceğiz gideceğimiz yere. Ama bir tık sakin gideceğiz. Zorundayız. Hadi bakalım. Ha burası. Şu kure İvan oraya gidiyordur. Bu kure kesin var ya İvan oraya. Oldu lan, ezbere de giderim aslında. Tamam tamam, buradan sonra kolay. Şuradan sol attık. Ondan sonra zaten sağımızda kalıyor. Aynen. Neyse ben şimdi kamerayı bir daha kapatıyorum. Parayı alayım. İncirli'ye doğru haberleşiriz. Tamam, GoPro'nun yeşil plakayı kapattık. Polis yok. Go. Şimdi biraz daha rahatım, hani kafam daha rahat, daha basabilirim. Evet. Furkan kapatma. Beni takip et.
Abi açık mı?
Açık. Kanka kapatacağım ama.
Abi bir gün ünlü olursam orası olacağım.
Yemin etsene. Tam bunun kaydı var. Ben ünlü olursam sen orası. Anan atayım oğlum ben bu kaydı. Konuşak lan bunun anasıyla.
Sikek lan bunun anasını.
Güzel yanlıyorsun la.
Ha?
Güzel yanlıyorsun.
Güzel mı?
Öğrenmişsin.
Ne?
<laughs>
Verdim. Bir şey diyeceğim. Ekran kaydın açık mıydı ben yanlarken?
Pekala. Ha ha. Aynen. Öte kay. <laughs> Senin ya. Orasısın oğlum sen sen. Senin
Ben de
Ah, neyse beyler. Bu videoda böyle olsun. Yani çok fazla sohbet muhabbet yok. Hafif gazlamalı video. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.